Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm bayağı bir sisteme baktık. Neredeyse bu modla alakalı çoğu sistemi gördük. Şimdi bu bölüm artık taşınma zamanı. Bak evin yerini de ayarladım. Burayı bir tık böyle düzgün yapmaya çalıştım. Bu toprakların altında sistem var. Sistem sakladım. Çok karışık bir şey değil zaten. Kolu çekiyorsun. Burası açılıyor. Hop buradan aşağıya iniyorsun. Burayı da genişlettim. Böyle bir yer. Şuradaki kömürler duruyor, daha almadım. Burayı daha da genişleteceğim. Bu kadar küçük kalmayacak burası. Daha da genişletmeyi planlıyorum. Ama şey, e, nedir onun adı? Şu yerleri falan kırıp tahtaya çevirmeyi düşünmüyorum. Belki sadece yerleri yapabilirim ama duvarlar böyle taş olarak kalacak. Onu söyleyeyim. Şuraları bak belki düzeltirim. Şuraları kırık taşla yamamıştım ya. Oraları belki düzeltebilirim. Onun dışındaki yerleri pek şey yapmam, uğraşmam. Şimdi bütün sistemi, şu yaptığımız aletleri, edevatları falan filan bunların hepsini bir aşağıya taşımamız lazım. Şimdi buralarda zaten bir şeyler kalmadı. Şurada geriye kalanları da bir kıralım. Şunları da bir toplayalım. Artık yer altına taşınıyoruz. Bütün sistem yer altında olacak. Zaten elektrikli fırınım olduğu için, elektrikli fırın demiyor da daha doğrusu fırını kullanarak enerji üretebildiğimiz için artık bu su çarklarına da gerek yok. Direkt bütün sistemi bu şeye bağlayacağım. Zaten dümdüz bir sistem yapacağım. Hepsini arka arkaya birbirine bağlayacağım. O şekilde devam ettireceğim. Şimdi buradaki malzemeleri falan da alırız da önce sistemi aşağıya taşıyıp bir kurmamız lazım. Bütün her şeyi. Şimdi bantımız bir tane var. Neyse lazım olursa yaparız. Şimdilik sistemde kolu kullanmayacağım. Kolu kullanmaya gerek yok. Başka ne yapabiliriz? Tamam dur bakayım. Şunları bir aşağı götürelim. Şimdi planım şu. Öncelikle burada zaten, hatta şunu bir kırayım. Şu meşaleyi şöyle bir şuraya koyayım şimdilik, orada dursun. Şimdi buraya fırınlı sistemi koyacağım. Orası garanti. Bu buradan, sistem buradan başlayacak enerji kısmı. Buraya doğru ilerleyecek. Dediğim gibi bu alanı daha büyüteceğim. Her bölüm ufak ufak büyütürüm buraları. Daha şimdilik bu kadar. Şimdi bak bunu tam köşeye dayasak sıkıntı olur mu? Bence olmaz. Bunu tam buraya dayasam. Bunu bunun üstüne taksak ama bu sefer bunu koyunca bu yolu kapatacak.
Şimdilik böyle dursun. Burayı yana doğru genişleteceğim ya zaten bir sonraki bölüme. Genişletince ben bunu kaydırırım. Şimdi sistemin çıkış yeri de burası olacak tabii doğal olarak. Enerjinin geleceği kısım. Buradan bu şekil götüreceğiz bunu da. Bütün sistem şurada olacak. Şöyle yapmak daha mantıklı geldi şu an. Tam tersi yapacağım. Fırını bu tarafa koyup bu çarkı öbür tarafa koyacağım. Öyle daha iyi olacak çünkü. Bu buraya. Fırın buraya. Bunu direkt böyle dibine koysam ne olur? Dur bakayım. Bağlandı mı acaba şu an? Bence bağlanmadı. Bunu bir blok boşluk olması lazım. Tamam. Fırın şurada dursun. Bunu buraya koyalım. Tamam. Bu sistem de buradan ilerleyecek. Şimdi buraya bant sistemi yapacağım. Bant sistemi için ilk önce onun çıkış noktasına benim şu vites kutusu adı verilen şeyden lazım. Hani geçen bölüm test etmiştik ya onu. Şeyin yönünü döndürmeye yarıyordu. Bu işte sistemin yönünü döndürmeye. Şu. Bunu gidip oraya koyacağım. Sistemin yönünü çünkü bir değiştirmem lazım burada. Şöyle koyarsam nereye bağladı? Oraya bağladı. Bu buradan gidiyor. Buradan yukarıya da çıkartabiliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapsak? Bunu benim öne doğru çevirmem lazım. Dur şimdi şeyi alıp geleceğim. Şimdi öne çevireceğim ki şuradan öne doğru şu şaftları uzatıp şuraya bir de şu mekanik belti döşeyeyim. Bant sistemi yapayım. Amacım o. Şimdi şurada mıydı o? Burada. Şunu bir alayım. Başka bir şey lazım olur mu? Küçük çarklar falan filan. Tamam, lazım olmaz inşallah. Olursa gelir alırız. Şimdi bak bunu şöyle çevireceğiz, tamam mı? Aynen bak böyle. Sonra buradan iki blok bence yeter. Şu hizada bant geçecek. Bantın son noktası şimdilik burası olsun. Bantı zaten istediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. Bantımız bu uzunlukta olsun, tamam mı? Bak şimdi şu meşaleyi de şuradan alayım. Şurada dursun. Şimdi bant buradan dönecek. Umarım bu şeyin enerjisi hepsini döndürmeye yeter. Şimdi bunu buradan nasıl yapacağız? Böyle getirip yukarı kaldıracağız. Bekle. Şimdi burada bana bir tane daha bu vites kutusundan lazım. Bu araya bir tane blok koyup buraya bir vites kutusu daha koyacağım. O da buradan sistemi yukarıya çevirecek. Yukarıdan da işte o ezme makinesini takacağız. Efendime söyleyeyim öbür makineleri falan takacağız. Ne lazımsa artık.
Elimizdeki malzemeleri bağlayacağız oraya. Şimdi ondan bir tane daha yok galiba. Ama bakayım, belki yapmışımdır. Yok. Tamam, nasıl yapılıyor? O kolaydı herhalde onun yapımı. Hemen bakalım şuradan. Ondan bir tane daha lazım. Gearbox vertical şu. Yani normali koyup şey yapıyoruz. Normal nasıl yapılıyordu? Bir kutu dört tane çark. Gri kutu var. Çark da var. Gri kutu. dört tane çark. Hop. Bunu da dur. Bunu da çevirdik. Tamam. Şimdi çark lazım olur. Şuradan dur, düğme yok. Şuradan şöyle bir düğme yapayım. sekiz tane daha çark yapalım. Her türlü lazım olacak zaten bu. Fazladan bulunsun. Düğme var mıydı lan burada bir yerde? Bir tane varmış. Tamam. Şuraya atayım, bu dursun burada. Tamam. Şimdi bak. Elimde neler var? Şu pres makinesi nerede? Bu karıştıran makine bu. Mikser bu. Mikserlik bir işimiz yok şimdilik. Dur, bize şu ezen makine lazım. Pres makinesi. Pres makinesi burada. Pres makinesini ver bakayım. Başka bir şey lazım olur mu? Şimdilik bir sistemi bir test edelim bakalım. Pres makinesiyle çalışacak mı? Sistem şu an daha tam otomatik değil zaten. Onu otomatikleştireceğiz. Şimdi bunu şuraya koyduğum zaman tamam, buradan bağlandı, yukarıya döndü. Tamam. Yalnız şaftım mı yok başka? Şaftı bitirdik lan. Dur, sandıklara bakalım. Varsa alalım, yoksa yapalım. Mod çok iyi. Vallahi bak akıyor. Evet. Yokmuş. Nasıl yapılıyordu bu? İki tane bundan lazım. Tamam. Ondan bir tane kalmış. Andazit var mı? Galiba andazitimiz de yok. Bitirdik mi lan andaziti? Bir tane kaldı. Andazit harbiden yok. Bir yerden seri gidip andazit bulmam lazım. Şuralarda falan var mıydı? Burada yok. Dağın tepesinde şurada var mıydı? Burada bulursak iyi olur. Andazit lazım. Evet, otomatik maden sistemini bir sonraki bölüm belki yapabiliriz. Çünkü bak sürekli maden lazım oluyor. Yalnız hocam ben hiçbir şey görmüyorum. Meşale de yok. Dur, andaziti birazdan. Şuradan çıkabilir belki, şuradan. Akşam oluyor, ufaktan bir yatalım. Sabah bakarız.
Oğlum mikrofon uzakta duruyormuş lan. Yaklaştırdım. Andazit nasıl yok oğlum ya? Allah Allah. Dur meşale alayım da. Meşale de yok değil mi? Hepsini kullandım şeye. Mükemmel. Şimdi şuradan az bir kömür alayım. Ya da dur şurada odun kömürü vardı, onu kullanırım. Odun kömürü. Çubuk yok, yapalım. Az bir şey çubuk. Bunların hepsini meşale yapayım. otuz iki tane yeter. Şuraya bir bakayım. Şurada olabilir. Buraya zaten daha önce girmiştik. Daha önce buradan toplamıştım galiba lan ben andaziti. Emin de değilim de. Doğru doğru buradan topladım. Evet. Ama burayı ben geri inmem diye blokları dize dize gelmişim. Ananın. Bir dakika oğlum, çok aşağı indik lan, dur. Aa bir dakika, burası orası değil. Neyse toprakla çıkacağız. Allah'tan toprak var ha. Gerçi odun da var yanımda da. E beni... Tamam. Çık çık çık, burası değil. Bu ben karıştırdım. Bütün madenler birbirine benzediği için. Burası orası değildi, doğru. Bu karlar önceden meşale yanındayken erimiyor muydu lan? Ben öyle hatırlıyorum. Allah Allah. Tamam burası değil. Şuraya bir hızlıca bakacağım. Taşın altında belki şurada bir yerde andazit olabilir. Hiç zannetmiyorum ama belli de olmaz. Evet burada da yok. O zaman şu az önceki yere geri gidelim. Ulan bir tane andazit olsa yetecek ha. Gerçi bir tane yetmiyor. İki tane olsa yeter. Andazit ben bayağı vardı diye hatırlıyorum. Demek ki kullanmışız. Şunu da şu elime alayım. Demir falan var. Bana andazit lazım. Demirle bir işim yok.
Burada var galiba andazit. Yalnız burası full çakıl taşı mı tepemiz? Yok, full değilmiş. Biraz çakıl taşı var da. Andazit hala yok. Bol bol çakıl taşı var. Kaybolmayalım da. Gerisi <laughs> önemli değil. Aha, zümrüt buldum lan. Alayım oğlum, köylü var bir sürü. Belki bir şey takas ederiz, bir şey alırız. Acil bir şey lazım olur. Alalım bulunsun. Burası neresi oğlum? Dağın öbür tarafından çıktık lan. Aa, bir andazit bulamadık ama. Bir de şu taraf var. Burada çıtır çıtır ses geliyor. Oy reis. Bir an kalkan çekmeye çalıştım. Sen gelme, sen gelme. Puşt. Sen gelme. Çakal ya, bu beni öldürür ha. Ha, yanıyor salak. Öbürü de sniper mı oradan nasıl vurdu beni ya? Puşt ya. Nasıl vurdu lan oradan? Kalkan da yok ki. Değişik yaratıklar falan yoktu. Hiç yapma gereği duymadım yani kalkanı. Nerede o çakal? Bak hala orada geziyor. Abi andazit niye yok ya? Buradan oha. Bu nasıl bir mağara oğlum? Bu işte yeni güncellemeyle gelen mağara şey, şey şekli yani. Daha büyük, daha detaylı falan filan. Ya vallahi Game Mode'dan alacağım şimdi ha. Andazit ben hatırlıyorum bir yerde böyle bir mağaranın içinde bir düzlük vardı. O düzlük full andazitti. Ama o mağara neresi işte onu hatırlamıyorum. Bu arada ayağımda deribot var mı? Var. Tamam, batmamamız lazım. Deribot olduğuna göre. Bak şurada zümrüt var, gördüm. Ya boş ver, zümrüt lazım değil. Harbiden dağın öbür tarafından çıkmışız. Neyse şuradan ben geri ineyim de ufak ufak aşağıya. Bulamazsam alırım iki dakika game mode'dan. Hocam çok da atlayıp zıplamayalım da. Çat diye ölürüz falan. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim.
Şu, dur ben oraya girdim zaten. Orası değil, bir dakika. Şu tarafta bir yer bak. Buralarda da mağaralar var. Burası olabilir mi? Ya eminim çünkü bak bir yerde böyle bir mağara vardı, tamam mı? Mağaranın içinde şey vardı, böyle bir düzlük vardı. Hatta daha önce girdim, orada meşale de olması lazım. O mağaranın içindeki düzlük full andazitti. Aa, burası mı lan? Galiba burası lan. Bunlar çakıl taşı. Galiba burası. Aha burası işte bak. Buldum. Bir hatırlıyorum çünkü yani bir mağarada bir yer vardı böyle full andazit olan. Tabi burası düzlük değilmiş ama andazit gene. Şuradan bir bistek alacağım andazit. Oh be. Bir saattir şey arıyoruz ya. Gelmişken bol bol alayım. Bir daha uğraşmayalım. Zaten andaziti bu değişik maden dışında başka bir şey kullandığımı hatırlamıyorum. Bunları bir toplayayım. Kaç oldu? elli beş. Hadi tam bir stack yapayım, öyle gideyim. Tam bir stack oldu. Geçtik hatta bir stack. Neyse önemli değil. Tamam şuradan. O taraftan değil de. Gerçi oradan çıkamayız. O tepeden çıkacağız. Şuradan çıkalım. Evimize gidelim artık. Bak daha önce buradan <laughs> çıkmışım zaten. Taş döşemişim. Şimdi de toprak döşeyeceğim yanına. Lan taşa denk geldik. Tamam. Şuradan çıkayım. Tamam yerinde biliyoruz. Anan düşmeyelim ha. O kadar çıktık. Tamam. Şimdi eksik şeyi yapalım. O lazım olan parçayı da yapalım. Şu aşağıdaki sistemi bitirmeye çalışalım. Ya tamamen bitmeyecek zaten. O sistemi, o alanı büyüttükçe büyüteceğim. Tamamen otomatik falan yapacağım hatta komple. Onları falan ayarlayacağım. Şu meşaleyi bir çıkarayım. Şimdi ne lazım? Demir parçası lazım. Demir parçası vardı bir yerde. Demir parçası ve andazitle. Yine hepsini değil de şöyle yarısını.
Şundan yapalım bir on tane. Güzel. Tamam. Şimdi bunu da şöyle koyunca sekiz tane veriyor. on altı tane de bundan yapalım. Bir de karnımızı doyuralım. Tamam. Şimdi buradan bu aletin nasıl çalışıyordu bu? Dur bakalım. Buna bağlamamız gerekiyor. Tamam. Bağlarız. Bak şimdi buna nasıl bağlanıyor bir göreyim. Buna yandan bağlamamız lazım. Hayda. E o zaman gene bundan bir tane daha yapacağız. Buna yan bağlayacaksak. Tepeye bir tane daha koyup buna yan bağlamam lazım şunu. Çark koysak diyeceğim. Çarkla yan çeviremiyoruz. Sadece vites kutusuyla yan dönüyor. Ya dediğim gibi yapıyoruz da enerjisi yetecek umarım. Bir vites kutusu daha yapalım. Nasıldı o? Dur. Ee, ortaya bundan dört tane de çarktı galiba. Küçük çark. Evet. Sonra bunu geri koyup tamam. Allah'tan yapımı basit bunun. Bu arada yatağı, eşyaları falan hepsini bu aşağıya taşıyacağım. Şimdi bak bunu buraya bağlıyoruz. Bağlayamıyoruz. Meşale var. Bunu buraya bağlıyoruz. Bekle, meşaleyi de şuraya bir koyalım. Yanında dursun şimdilik. Buradaki meşaleleri de düzelteceğim. Bu alttan bağlandı mı? Alttan bağlanmış. Yandan da bağlandı. Buraya şaftı koyup bu aleti de buraya bağlıyoruz. Oğlum bantın üstünde kaldı. Ver lan onu. Tamam. Pres makinemiz hazır. Şimdi akşam oldu, hızlıca bir uyuyalım. Sabah sistemi test edelim. Gidelim içinde bir şeyler yakalım. Bir enerjisini bir verelim. Dur, yakacak bir şey var mı? Odun var birazcık elimde. Gerçi kömür, bir tane kömür var. Dur, şuradan kömür alayım. Bu arada otomatik böyle ağaç gibi bir şey yapmamız lazım bizim. Otomatik ağaç sistemi gibi bir şey. Çünkü odun sürekli lazım olacak bu makinenin çalışabilmesi için. Şimdi bak kömürü attım. Odunu da attık. Sistem çalışıyor. Şimdi neyi test edebiliriz? Bir şeyi ezmemiz lazım. Bu arada sistemin gücü gayet yeterli gibi. Ee, gözlüğümü takayım bir. Ne kadar güç geliyor buna? Dur. Oğlum benim chestplate'im yok muydu?
Gözlüğüm burada. Kaskım burada. Allah Allah, benim chestplate'im yok muydu lan? Ha doğru, yoktu. Tamam, şu gözlüğümü takayım. Bir bakalım ne kadarlık enerji geliyor. Bir dakika dur. Hazır buradayken bir de ezecek bir şey alalım. Ne ezebiliriz? Bakır ezebiliriz. Bir işimize yarayacağından değil. Sırf şekil olsun diye. Veya şu brasslardan ezelim. Valla sistem şu an cayır cayır çalışıyor. Ne kadarlık geliyor? yüz yirmi sekiz. Çok iyi. on altı üretiyor diyor da. O on altı değil işte. Bant beni de götürüyor. Bak şimdi buradan verdiğimizi varsayalım. Gidiyor. Buraya geldi. Hop. Ezildi. Sonra sistem buradan devam ediyor. Gayet güzel. En son tabi buradan pıt diye atacak. Evet. Güzel. Buranın şeyini... Evet, enerjimiz bitti. Buranın sistemini kömürle kömür yakılmıyor değil mi lan? Öyle bir şey yok. Bak taş falan pişirebilirim. Yani burada sürekli olarak şey sirkülasyonu sağlarız. Onda sıkıntı olmaz. İlk ayağını bağladık bak sistemin. İkincisini işte daha farklı şeyler falan ama bunları şöyle yapmamız lazım. Bunları bölmek lazım. Çünkü mesela sistemin düz olduğunu farz et. Mesela benim sadece bir tane bir şey ezmem lazım. Diyelim ki örnek veriyorum. Bir tane brass ezeceğim. Bu sistemi işte bu ezildikten sonra bir karıştırma makinesini bağlarsam buna, burada ezip makinenin içine atacak. Öyle olmaması lazım. Bunu ayarlamamız lazım. Çıkacak şeye göre. Neyse şimdilik böyle dursun. Sistem iyi duruyor zaten. Dediğim gibi aşağının ışıklandırmasını da düzelteceğim. Yamuk yamuk duruyor meşaleler. Onları falan düzeltirim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.